Merhaba arkadaşlar. Üzerinde çok fazla araştırma yapıp videolarını izleyip karar verdiğim bir ürün elime ulaştı. 15 Ekim'de siparişini vermiştim AliExpress'ten. Bugün 30 Ekim. Ürün geldi. Şimdi ürünü birlikte göreceğiz. Paketini açmadım. Sizle beraber açalım. Tanımadığım bir ürün, beraber tanıyalım istedim. Ürünümüz dijital mikroskop. Elektronik kart tamirlerinde kullanacağım bir ürün olacak. Evet. Yurt dışından gelen bir ürün olmasına rağmen çok özenli paketlenmemiş. Arkadaşlar, kutuyu açmadan önce üzerindeki bilgileri birlikte bakalım. Şöyle yaparsak eğer 1200X 7 inç LCD ekrana sahip. Dillere baktığımız zaman Türkçe desteği var. 12 megapiksel kameraya sahip. Burada bir kullanım kılavuzu var. Kutu üzerinde yazdığı gibi 12 megapiksel 7 inç LCD ekrana sahip 1200X 10 milime kadar, yani 1 santime kadar yaklaştırabiliyoruz. Dil desteklerini yazıyor. Hareket edebiliyor. Şöyle yapalım. Aşağı yukarı hareketi stand sayesinde yapabiliyoruz. Yaklaştırmayı yine 1200X olarak göstermiş burada. Açma kapama tuşu 2 saniye bastığımız zaman açma kapama yapabiliyormuşuz. Daha sonra menüler. Menülere cihaz üzerinden bakacağız zaten. Fotoğraf modumuz var. Onun dışında neyimiz varmış ona bakıyoruz. 128 GB'a kadar SD kart destekliyor. Çektiği görüntüleri SD karta atabiliyor. Kılavuzda da söyleyeceklerim bu kadar. Gelelim cihaza. 7 inç ekranımız Mustool. Şöyle baktığımız zaman evet, hafif bir cihaz. Burada 2, 4, 6, 8 tane aydınlatma için kullanılan LED var kameranın yanında. Onu bırakalım. Onun dışında neyimiz var ona bakıyoruz. O önemli değil. Şurada bir USB kablomuz var şarj için. Bir tane adaptörümüz var. 5 volt 2 amper. Bir tane standımız var.
Burada standı bağlayıp kamerayı sabitleyeceğimiz bir tane de ayak var. Şimdi bakalım nasıl olacak. Evet. Bunu standın buraya takıyoruz. Şöyle diyelim, standı şu şekilde kullanacağımız için. Buraya kadar tamam. Kaldırdığımızda şu şekilde bir standımız oluyor. Kameramızı yerleştirelim. Şurada iki tane vida var. O vidaları gevşetip tekrar sabitlediğimiz zaman bu yerinde kalabiliyor. Evet, alt tam olarak sabit de olabilir. Hatta kullanım için sağ sola kaydırma şansı da olabilir. Şurada standı aşağı yukarı hareket ettirebiliyoruz. Şuradan yaparsam daha rahat olur. Ve farklı açılardan bakabilmek için yine stand üzerinden hareketlerimizi sağlayabiliyoruz. Arkadaşlar cihazın şarjı yoktu. Biraz şarj ettim. Şimdi birlikte bakacağız. Hem menülerine hem görüntülerine. Cihazımız açıldı. Aynı zamanda şarjda da takıyorum. İlk olarak gördüklerimi söyleyeyim size. Şurada kart tamiri yaparken arada yaklaşık 14-15 santimlik bir mesafemiz var. Burada kartımızı koyduk diyelim. Bir tane havya alalım. Havya ile çok rahat çalışabiliriz. Hatta mikroskobu 5-6 santime kadar indirsek de çok rahat çalışabiliriz. Şimdi gelelim görüntüsüne. Şurada bir entegrede bakıyoruz. Görüntüyü ben de merak ettiğim için önce görüntüden başladım. Devamında menülere geçeceğim. Detaylarını birlikte göreceğiz yine. Şurada gördüğümüz entegre. Şöyle diyelim. Fokus yapıyorum. Evet. Görüntü gayet başarılı bana göre. Daha buna şöyle bir şey yapacağım. Cihazda SD kart girişi var. Video ve fotoğraf çekebiliyor. Öncelikle kapatıyorum. Şuradan bir SD kart takacağım cihaza. SD kart yerimiz şurada. Taktım. Tekrar yapayım.
Cihaz çalıştı. Daha şöyle boş durmasın. Kartı da şuraya atalım. Şöyle başka bir malzeme de görebilir. Şöyle diyelim, burada kalsın. Menüye giriyorum. Baştaki işaret video işareti. Video ile ilgili ayarlar var. Hemen yanında da sistem ayarları. Sistem ayarlarına girdikten sonra dili değiştireyim. Görmemiz ve anlamamız çok daha kolay olur. Birçok dil desteği var. Türkçe desteğinin olduğunu da kutu üzerinden görmüştük. Evet, Türkçe. Türkçe'ye geldikten sonra en baştan başlıyorum. Ekran koruyucu. Belli bir süre sonra ekranın kapanması için, otomatik kapanma cihazı bir süre sonra kapatmak için. Hot Assist dediğimiz zaman açık diyelim. Ne olduğuna birlikte bakalım. Şuradan çıkarsak eğer, evet. Ekranda gördüğünüz mavi çizgiler. Evet, burada gördüğünüz maviler kılavuzlama çizgisi. Kullandığımız malzemeleri rahat yerleştirebilmek için kullanıyoruz. Dil ayarları biraz önce baktık. Tarih, saat. Daha sonra format, varsayılan ayarlar. SD kart formatı olduğunu düşünüyorum bunun da. Deneyelim. Tüm verileri sil. Onayla diyelim. Kullandığımız SD kartta herhangi bir veri yok şu an için. Bu bir de video ayarlarına bakalım. Çünkü şöyle bir çalışma yapacağım. Burada cihazın çektiği görüntüyle dışarıdan çektiğim görüntüyü, kart görüntüsünü yan yana göstereceğim. O zaman hangi malzemenin ne şekilde görüldüğünü siz de çok daha rahat anlamış olacaksınız. Karar 1080, evet 1080'de çekelim. Evet, şu anda kayda başladı. OK tuşuna bir defa bastığımız zaman kayda başlıyormuş. Kartı görüyor muyuz?
Görüyoruz.
Biz kartı görürsek daha uygun da olabilir. Yani olabildiğince karta odaklanalım. Şuradaki entegreyi görüyoruz. Ben de entegreye odaklanacağım. Yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz. İstediğimiz yakınlığa geldikten sonra şuradan fokus yaparak netleştirebiliyoruz. Şurada gördüğünüz entegre, havyaya dokunuyorum. Oradan görebiliyorsunuzdur. Bacakları. Şurada havyanın ucunu görüyorsunuz. Benim uzun zamandır kullandığım bir havya. Maalesef rezistans arıza yaptı. Değişecek. Şimdi göstermek için yapıyorum bunu, lehim için değil. Şu şekilde bakarsak çok rahat görebiliyoruz. Komponentleri okumak için kullanacak olursak bunu şuraya odaklanıyorum. Tabii biraz daha indiriyorum ki daha yakından görebilelim. Fokusunu yapıyorum.
Orada gördüğüm malzeme B3 şuradaki malzememizdir. Kameradan görebiliyorsak. Havyanın ucuyla kıyasladığımız zaman çok küçük bir tane SMD transistör veya diyot, tabii ki yapısına bakmak gerekiyor onun. Okuma işlemini çok rahat yapabiliyorum. Bacaklarına zorlanmadan rahatlıkla görüp herhangi bir sıkıntı olup olmadığını ve lehimlemeyi çok rahat yapabilirim. Böyle bir açıda bu şekilde olan bir ekranda. Bir de özellik olarak kullandığım malzemeye göre buradaki standı yatırarak şu şekilde yaptığımda, tekrar fokus yapalım şuraya. Rahatlıkla üzerindeki malzemeleri görebiliyoruz. Burada kameranın açısıyla da oynamış oluyoruz. Tekrar eski haline getiriyoruz. Kullanıcı için, burada işlem yapacak kişi için olabilecek hemen her şey düşünülmüş. Şuradan gelelim. Bir tane kondansatörümüz var burada. Burada fokus yapalım. Gördüğünüz gibi ekranda görmüş olduğunuz kondansatör, şurada havyayı dokundurduğum kondansatör. Aradaki farkı görüyorsunuz. Sanırım çok işime yarayacak. Kullanmadan bir şey söyleyemem. İlerleyen zamanda cihazla ilgili olumlu ya da olumsuz görüşlerimi de zaman zaman tamir videolarında paylaşacağım. Neleri eksik gördüm, neler çok hoşuma gitti, onların hepsini anlatmaya çalışacağım sizlere. İlerleyen zamanlarda çektiğim videolarda düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Elektronikçi arkadaşlarımın ihtiyacı olabilir. Merak eden, hobi olarak bu işlere ilgi duyan arkadaşlara fikir verebilir diye paylaştığım bir videoydu. Umarım hoşunuza giden, beğendiğiniz bir video olmuştur. Videolarımın devamı için videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.